Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geliyorsunuz. Bugün ormanda Alpha oynuyoruz.
Saldır! Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Karşı takım da bu şekilde.
Minyonlar doldu.
Bakalım artık kim kimden yerse.
Katliam beni ben yapıyor.
Eğer ilk dakikalardan kill vermezse bizim takım, safe oynar da kule altında kalırsa alamayacağımız bir maç değil.
Silah ve akıl mutlaka bir olmalı.
Çünkü hero'lar alamayacağımız hero'lar değil. Sadece biraz safe oynamamız gerekiyor ve baskın yememeye dikkat etmemiz gerekiyor. O kadar.
Herkes önümde diz çökecek.
Ve bir tık da harita takip olması yeterli olacaktır bizler için.
Mızrağım onların ruhlarıyla beslenecek.
Bu arada yengece bilerekten gitmedim. Çok fazla artısının olacağını düşünmüyorum şahsen.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Çünkü ne zaman ben yengece gitmeye karar versem orada hemen bir fight dönüyor ve geri kalıyorum. Geri kalmaktansa almamak tercihimdir. Çok iyi. Bizim Terizla ne ara base'e gitti onu fark etmedim bu arada. Helcurt geldi, ondan kaçarız.
Korku, işte ben buyum.
Bu arada beş saniye kadar oyalanalım da şu kaplumbağamızı da alalım. Öyle aşağı A D C'ye desteğe gideriz. Şöyle bir toplan atayım ben Helcurt için. Bu arada çok kaşınıyor bu herhalde. Alabilir mi beni? Gerçi alır. Alır, zorlarsa alır sanki ama.
Düşman katledildi.
Güzel. Kale tam zamanında geldi. Cici darlıyor şu anda. Ama şöyle skillimizi yollasak.
Onimusha yalnızca bu mızrak değil, tüm silahların efendisi.
Terizla'nın acil destek atması gerekiyor bu arada. Acil bir şey yapması lazım. Ultim geldi.
Düşman katledildi.
Güzel, topladık. Zetian var. Tamam. Şu an önüm açık. Tamam, kaplumbağa bizde.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Buradaki görevimiz başarılı arkadaşlar. Şuraya azıcık ittireyim ya. Bir şey olmaz. Bir Mia'ya gidelim. Kaçmazsa alır gibiyiz.
Korkaklık onların sonu olacak.
Kaçma. Kaçma. Yanlış attım bu arada. Niye böyle bir şey yaptım ki?
Yine haritaya dikkat et.
Evet, Mia'yı da kaçırdık. Çok güzel. Neyse. Keyfimizi bozmaya gerek yok.
Herkes benim ellerimde can verecek.
Şöyle az biraz bekledikten sonra geri döneceğim orman kesmeye. Hylos'un atak yapmasını bekliyorum. Mia kule altına çıkacak gibi durmuyor bu arada.
Gücüm karşısında
Kalea bir şey yapabilir mi orada? Yapamaz. Şuraya bir ulti atalım yine. Tamam. Buraya yapacak hiçbir şey yok.
Arkadaşın katledildi. Saldır!
Orada Helcurt C C'ydi galiba.
Geri çekil.
Böyle aciz avlanın karşımda hiç şansı yok.
Bir tur orman döneceğim.
Saldır!
Geride kalmak istemiyorum takım savaşlarından ötürü.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Şuraya yeni bir yazıyorum.
Beni bekle. Seri katil.
Aşağısı karıştı bu arada, onu görüyorum ama biraz sabretmeleri gerekiyor.
Silah ve akıl mutlaka bir olmalıdır.
İlk itemimizi çıktık bu arada. Şöyle bir ulti atsam.
Buraya kadar.
Kaçmazsa bende bu arada. Kaçmazsa bende.
Bir düşmanı katlettin.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çıkabilir miyim? Orası biraz muamma. Yok, yapacak hiçbir şey yok.
Katledildin.
Niyeyse genelde hep böyle oluyor yani. Ne zaman takım savaşlarına dahil olmaya karar versem o anda tüm takım arkadaşlarım birden ortadan kayboluyor. Yani gerçekten.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Yani bu da şu demek oluyor. Hani kendi zannımca söylüyorum. Yani orman, sen ormanını kes. Takım savaşlarına e, çok fazla girme. Kill almaya oyna. Skor oyna yani kısaca.
Dünyanın çok ötesinde.
Ama bunu açıkçası yapmak istemiyorum. Yani takım savaşlarına katılarak bir başarı elde ederek oyunu hızlı bir şekilde bitirmek her zaman benim tercihim olmuştur.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
O yüzden. Şuraya bir toplanatalım da. Hızlı hızlı kaplumbağamızı alırız bu arada. Helcurt falan gelirse onu da keseriz, çok güzel. İşte. Tamam, güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Zetian çok kaşınıyor bu arada. Ama ben ultiyi doğru atamadım neyse. İkidir bunu yapıyorum. Anlayamadım, bir sıkıntı var gibi ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçmazsa bizde bu arada. Tut şunu, tut şunu, kaçma. Geç kaçma, gel buraya.
Saldır!
Abi şu ortaya biri gelebilir mi artık? Kaleye nerede bu arada?
Katledildin.
Bizim destek nerede?
Düşman katledildi. Geri çekil. Katledildi.
Yani bu oyunda desteğin gerçekten desteğini gördüğüm zaman kazanacağımıza inanıyorum.
Geri çekil.
Bakalım. Zezil'in orayı darlıyor bu arada.
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların
Güzel oynuyor.
Takımın bir kule yıktı.
efendisi.
Kalya'nın da artık diğer koridorları görmesi gerekiyor. Çünkü alt tarafı açmışlar zaten.
Saldır!
Mid'in orayı salıp yukarı destek atması gerekiyor. Çok fazla önde oynuyor orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Gereksiz yani.
Düşman katledildi.
Bak Terizla'yı yukarıda yok etmişler.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Buradan çıkalım ya. Şuraya bir ulti atalım. Gerisi kolay. Kaçsınlar. Geri çekildi. Tamam.
Geri çekil.
Tamamen kaçmasını sağlamak da bu arada amacım.
Saldır!
Şimdi şu kaplumbağayı alıp yoluma devam edeceğim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Altta M'yi bir kere düşürmem gerekiyor. Şuna bir ulti atsak şöyle. Kesebilir miyiz? Çok iyi, çok iyi. Devam, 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 devam. Al kaplumbağayı, al, al, al. Tamam, çık şimdi buradan.
Takımın kaplumbağayı katlet.
Çık, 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 çık.
Geri çekil.
Şunu oynayabilir miyim?
Kuleniz yıkıldı.
Kaçma be. Helkurt geldi. Helkurt'tan oynayalım o zaman. O da kaçtı.
Saldır!
Tamam.
Desteğe ihtiyacım var.
Küçük bir yüklemeden ormanla alalım.
Geri çekil.
Ruhlarıyla beslenecek.
Hiç yoktan iyidir. Evet.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi Mia'ya doğru gideceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Helkurt muayesini almış.
Düşman katledildi.
Güzel. Zetan'ı düşürür müsünüz oradan? Şu arkadan bir dolanayım bakayım önüme çıkar mı? Çıkar. Ve böyle de alırız bunu. Çok iyi. Hemen burayı itin abi. Şu kuleyi de alın bir zahmet. Diyeceğim de. A D C'miz yok. O zaman biz alalım.
Herkes önümde diz çökecek.
Kuleniz yıkıldı.
Ortada bir şeyler dönüyor ama. Şurayı aldıktan sonra oraya dahil olmaya çalışacağım.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Bir kuleyi yıktın.
Şurayı güzelce bir itelim.
Korku işte.
Mia geldi. Bunu alabilir miyiz?
Kuleniz yıkıldı.
Güzel, tamam. En azından A D C'yi düşürdük. Yapacak bir şey yok. Kaçabilir miyim? Ha, bir ulti gelse hadi. Lan hadi süper. Tamam, devam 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 devam.
Son ayakta kalan daima ben olur.
Kaçtı, hiç zorlamaya gerek yok. Hiç zorlamaya gerek yok. Bırak yakamı, bırak.
Seri katil.
Saldım seni, sen de beni sal.
Şunu atsam bir tane ya. Çok dolanıyor ortalıkta. Hayırlı olsun. Kendi kendini öldürtüyorsun yani bana.
Koridorları temizle. Takımın bir kule yıktı.
Orman döneceğim. Manam da yok.
Geri çekil.
Şu bir dakika. Şuradan hızlı bir şekilde alalım. Ultiyle, pençeyle. Hemen burayı bir alalım. Hemen bir base atayım hızlı hızlı. Bir mana gelsin. Altında öndeyiz.
Gücüm bu dünyanın çok ötesinde.
Bir sıkıntı yok.
Takımın bir kule yıktı.
Şurayı atsam.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Biraz kötü oynadım evet. Kabul. Sıkıntı yok, düşmedik.
Korkaklık onların sonu olacak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Cici var. Cici'yi düşürebilir miyiz? Yok abi, yok yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok. Girmeyeceğim daha. Bu üç oldu. Ulti boşa gidiyor anasını satayım. Bir lord yapalım diyeceğim ama eksiyiz. Gerçi zaten dakika on bir. Çok da etkisi olmayacaktır ama. Yine de lord lord'dur.
Takım arkadaşın katledildi.
Diyerekten. Oraya girişebilirim bu arada. Zetiyen var. Şunu ormana salça olsam mı? Hylos da var. Beni yerler bunlar. Herkes burada. Bir bizim bir bizimkileri yok. Herkes burada, bir bizim takım yok yani. Nerede oldukları da belli değil tabii.
Kana susamış.
Şunu öldürür müyüz? Öldürürüz. Güzel. Madem kaçacaksın dürtme. Kaçacaksın dürtme o zaman Zetiyen. Dürtme o zaman güzel kardeşim. Kendine güvenmiyorsan dürtme.
Takım arkadaşın katledildi.
Böyle korkak oyunları çok sevmiyorum açıkçası. Ya hep ya hiç yani. Benim mottom tamamen bu. Bu arada konuşmaya daldığım için pençe atmayı
Katledildi.
o beni öldürecek galiba.
Geri çekil.
Terizla ne yapıyorsun Terizla? Kendini mi dövüyorsun Allah aşkına?
Geri çekil. Saldır.
Mutlaka bir olmalıdır.
Beni yalnız bırakmamaları lazım. Çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. Harita takip ediyorsanız gerçekten benim takımımda <clears throat> fazlasıyla mevcut.
Lan!
<clears throat> Yani önde olduğumuz maçta neden geri çekilelim ki?
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
<clears throat> Alamayacağımız pikler değil yani. Bir olduktan sonra bizi ezebileceklerini şahsen düşünmüyorum. Geri çekilirsek nasıl o zaman eziliriz. Şuraya toplan mesela Moskova. Orada ne yapıyorsun mesela güzel kardeşim? Kale ile birlikte ne yapıyorsun?
Kuleniz saldırı altında.
Hayır, orayı sen ittin, kaleye niye senin yanında?
İşte ben buyum.
Yani Epic Ligi'nde normal böyle şeyler. O yüzden çok da fazla sorgulamamak gerekiyor ama insan onda zoruna gidiyor açıkçası arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Şuraya bir ulti atmam gerekiyor. Şöyle atsam. Bizimkiler de dalsa. Çok güzel olmaz mı?
Düşman seri katile bağladı.
Olur.
Düşman
Şu Mia'nın durması lazım. Ulti geldi. Şöyle attım. Güzel. Bu da düştü. Güzel. Helcurt da düştü. Devam. Devam. Devam abi. Cici'ye devam. Cici Zetian ortada. Onları yok edebiliriz. Hadi Moskova. Yap şovunu be. Çok iyisin. Devam.
Düşman katledildi.
Harika harika. Süper. Süper süper süper.
Buraya kadar. İkide iki.
Çok iyisin. Şuraya açabilirsek daha iyi olacak sanki.
Rakip katledildi.
Devam et. Devam et. Bırakma. Devam et.
Takımın bir kule yıktı.
Bir abi. Alır mıyız? Zorlarız. Zorlarız. Ziyaretinde zorlarız. Her şeyi yaptım şu anda. Ve bitti. Elinize kolunuza sağlık. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz e, teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.